Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne yapıyoruz? Gerçek hayat yapıyoruz. İyi seyirler. Ah, ah, ne oluyor? Ah. Ay rüya görmüşüm ya. Bari bir çöp atmışım ha. Ya hiç kimse bir şey atmamış. Bari gidip bir şeyler isteyeyim. Bir şeyler al. Biri var, biri var, biri var. Biri. Şuraya şunu da yazayım. Yerde bir taş buldum. Heh, tamam yazdım. Şimdi yapabilirim. Nerede lan? Tuvalette mi? Tuvalette mi? Ne? Ne oluyorsun? Ne oluyorsun? Ne oluyorsun? Vermiyorlar ya. Çok kötü insanlar. Çok kötüsünüz siz. Oh, oh, çok şükür. Biri para verdi. Para verdi. Bir para verdi. Ama bununla gidip şeyler alacağım. Al şunu da. Al, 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 al. Al hepsini, al. Kaç para? Al, al. Şuraya koyayım, hiç kimse yokmuş. E, bari dur şuradan bir param yetiyor mu? Yetiyor mu? Milli piyango alayım. Ha, tamam. Al şunu da koydum. Tamam. Gidebilirim artık.
Dur bakayım şurada açayım. Oha, para çıktı be. Bir para çıktı. Para çıktı iyi be. Kaç para? Tamam. Oh tamam. Yuppi, çok güzel. Sabah olsun da bir o oh, sabah olsun da bir şey gideriz, bir uçarız. Kaç para diye sorarım. İnşallah param yeter ya. Yurt dışına gitmek istiyorum. Öf. Ay ay ay. Ne oluyor? Ah, İnşallah açılmıştır. Dur bakayım. Oh, bakalım. Aha, be açılmış. Şurada soralım. Dur bakayım. Aha. Evet evet evet. Tamam. Tamam hemen. Şunları halledeyim şurada. Hemen yapalım. Tamam. Oldu. Oldu. Oldu, gidebilirim. Ve param da kaldı. Hem de euro. Oha. Aha, tamam. Şurası benim yerim galiba. Evet, benim yerim burası. Tamam. Yolculuk başlasın. Oh, sonunda geldim. Çok zorlu bir yolculuktu. Şimdi bir üstüme kıyafet alayım. Yorul. Param da kaldı. Bir işe girmem lazım. Şuradan hemen alalım. Hmm, güzelmiş güzel. Ama bence bu güzel. Ama bu çok güzel. Ama bu güzel. Ama bunu alırım. Tamam şöyle. Eyvah, bankaya gideyim de kredi kartı yaptırayım. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Alalım kredi kartımızı. Tamam. Paramı da yatırdım. Artık kredi kartım var.
Bari otelde kalayım. Azıcık da olsa param var. Tamam şöyle hemen şuralara. He, tamam. Çekelim. Tamam oldu. Hallettik. Şuraya alalım. Otelde kalıyoruz. Ah, iyi, en azından bilgisayar da varmış. Birazcık bakınız. Biraz dinleneyim de sonra iş aramaya giderim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.